Dust Bowl. Aa, bu map. Oo, bir dakika beklesene.
Demoman aldım. Dediğim gibi bir bot çıktı ama ben göremiyorum. Kırmızı takıma gel katıldı. Cem de katılamıyorsun. <laughs> Oo, pis spy.
Nereye geldik biz? Ne oluyor?
Kırmızıya katıl.
Kırmızı mı?
Ha.
11 kişi var kırmızıda. Ah, tamam bir
Bak katıl katıl ha. Aynı takımdayız şu an.
sesini duyamıyorum şu anda. Seçenekler, ses, oyun sesi kız, müzik sesi kız. Tamam. Konuş. Neyi savunacağım?
Kontrol pointleri. Gel. Yapamadım.
Burada bir doctor var.
Sen yine Scout mı aldın? Aa, adamı tanıyorum ya. Hep Scout alıyor ya.
Tabii lan.
Sen Scout main misin ibne?
Bu hayatta scout olmayıp da ne olacak?
Oğlum sen Scout cosplay yapacak adamsın.
<laughs> Bir tane şey çikolatası aldım. Güzel bir çikolata.
Chat'te küfreden var.
Chat'e küfür eden mi? This fucking pyro. Abi pyrolara küfür edilmez mi ya?
<laughs> Edilir tabi. W artı M1'siniz lan.
Pyrolar hey. Ya Scout'tan daha kötü Allah'ım ya.
<laughs>
Ya Scout olurum, Pyro olmam işte bu yüzden Scout.
Ha ben W artı M1 diyorum da ben de öyle pyro oynuyorum. <laughs>
Ya ben Pyro çok nadir oynadım ya. Benim derdim değil Pyro ya.
Yalnız Blue takım bir türlü çıkamadı base'ten yine.
Olur.
Ya.
Orada bir pyro gördüm. Şunu hemen ağzına çakmalıyım, çakamadım. O zaman kaçmalıyım.
Yok. Şunu da kafası.
Aha. Spy'ın amına koydum desem.
Abi bu arada 0 kilo olan ben şu anda.
Şaşırmadım.
Dur bekle, daha oynayamadım ki oğlum.
Ama sen Scout'sun ama kill alabilmen gerekiyor.
Ya alacağım şimdi az sonra, bekle. Gel bakayım.
Bir de o mene karşı savaşarak büyük bir hata yaptım.
Ya, onun amına. Ya başkası öldü.
<laughs> İkimiz birbirimizi öldürdük.
<laughs>
<laughs>
Ben niye maviye geçtim?
Aa, balans yemişsin. Yer açılma geri geçersin hadi.
Abi ben niye maviyim Allah'ım? Aa asist aldım. Seni öldüreceğim Erdem.
Ben de seni öldüreceğim. Aa, öldürdüm de. <laughs> O maviden şu blue takım bir çıkamadı ha base'ten ya. Aa, aha bak spy. Nerede lan bu? Headshot'ı yedim kafama. <laughs>
Yuh!
Sen de crit roket yemişsin.
Ben asist oluyorum, iyiyim ya.
İşte bunun gibi scout olmayacaksın. <laughs>
Ya ben scout.
Bize de geçebilirsin şu an, yer açık.
Scout. Ben niye scout seçtim Erdem?
Artık geçemez. Nerede lan bu spy? Ölmüş herif.
Abi adamı... Ya neyse ben başka bir şeye geçeyim, sikeyim.
Ha, sonunda pes etti ya. <laughs>
Yok abi. Pes etmek lazım. Ya sikerim ya, yok başka bir şey bulamadım. Oyunun Windows 7'de ne kadar iyi çalıştığını biliyor musun?
Evet, ben de zaten Windows 7'de çalıştırıyorum oyunu.
İşte.
Bak grafikler en sonda Master Config Ultra kullanıyorum yani.
Erdem efsane oynuyorum Erdem.
Görebiliyorum. Bir kill. <laughs>
Oğlum. Oğlum scout oynayacağım bu hayatta.
Ya bence Spy oyna şu an.
Nasıl öldüm lan ben?
O da bir senti var yani.
Ya ben nasıl öldüm? Adam bak, beni öldüren adam havada uçuyordu Erdem.
Adam sana dominance kuruyor işte.
İşte engineer işte ya, roketle havaya uçmaya çalışıyor.
<laughs> Aha. Get your horny ass out here. <laughs>
Get your horny ass out of here.
Gözümün önünde Spy öldü ya. <laughs> Yanarak hem de.
Siz base'ten çıkmayı düşünüyorsunuz mu? <laughs> Bir control point bile geçiremediniz ya.
Erdem adam hükmediyor Erdem.
<laughs> Birine crit attım.
Yabancı vuruyorum falan.
Oo, bu da bir devam var. Aha spy. Seni çok güzel öldürmedim mi mikro?
Lan ne geç?
<laughs> Ne böyle duvara uçururum.
Ulan niye buraya geldik tövbe ya.
<laughs> Mikro takımına sıçayım. Bunu demek istedim.
Oğlum takımım harbiden. Oğlum siz bizi burada sıkıştırmışsınız. Ben niye ayrıca redlere geçemedim ki?
Hani bak 3 dakika kalmış hala çıkamadınız oradan.
Ben efsane oynuyorum hala ya.
<laughs> Belli oluyor.
Onu demek istiyorum.
Aradan kaç dakika geçti sadece 2 kill almışsın. Oğlum class değiştirsene, niye sürekli aynı şey?
Hayır.
Ha tabii ben de şu an sürekli sürekli devam oynuyorum ama. <laughs> Neyse.
Eyvallah hocam. Abi kim niye with anime girls diyorlar bunlar? Ben anlamadım şu an.
Ben de voice chat kapalı, bir şey diyorlarsa duyamıyorum yani.
%54 vurdum ama. Sen misin?
Headshot'ı yedim bir tane. O. Oğlum ben ölüyken seni öldürdüm ya.
Sen misin öldü? Ya bırak. <laughs>
<laughs> Oğlum adam o kadar şanssız ya.
Yuh! Yuh!
<laughs> Gel. Patlatamadım. Şu medic'in üzerine patlatayım bombayı. Hadi gel lütfen gel. Bana şu sniper üzerine patlatayım. Hadi sniper. Hadi şunun götünde patlatmak istiyorum. Hadi. Oh. İsteğimi gerçekleştirdim, anasını sikeyim. Ben de balans yedim.
Sen misin? Sen misin lan?
Mikro balans yedim. Sizin takımınız yüzünden balans yedim orospu çocuklar. <laughs>
Ha bizim takım efsane ya.
Ya sizin takımınıza sıçayım zaten o kuşkusuz.
Harbi bu arada kill aldım. Çok nadir alır. Ya böyle mi ya? Two Fort'ta olsak daha çok kill alırdım şu an. Bu ne amına?
Ya ne güzel redde oynuyordum amına koyayım ya.
Sen demek istiyorsun maviye geçti.
On balans yedim dedim ya.
Ha duyamam ki ama.
Oyun sesini kız o zaman duyarsın.
Eyvallah doktor abi.
Doktor abi. <laughs>
Takım yarrak gibi.
Kazanan takımdaydım. Kaybedene geçtim ya. <laughs>
Abi maviler öyle bir kaybedecek ki.
Oğlum bu mavinin Allah belasını vermiş zaten ya. Oğlum kaybedeceğiz ve bir tane point bile alamadık ya.
Abi tavayla bile öldüremiyorum bu doktoru ya.
Aaaa! Bir soldier alayım.
Tava ya. Erdem tava ya.
Oğlum engineer base'e dans ediyor. Neden kaybettiğimiz belli yani. Tüh. Benim yaptığım da salaklıktı gerçi. 30 saniyede içinde kaybedeceğiz ne düşünüyorsun?
Sonunda bitiyor Allah'ım şükür ya. Bakayım ya. Benim yüzümden mi geçilmiyor? Ha.
Spectate'e geçtim. <laughs> Sırf öldürmemek için.
Efsane oynadık.
Evet. Blue bir tane point bile geçiremeden kaybetti.
Tabii lan. Ya Erdem şey yap ya. Şu community serverlardan birini aç şöyle vs atabileceğimiz.
Zaten community burası.
Ya amına koyayım böyle community mi olur? Bu ne böyle? Mavi sıkıştırmışlar yarrak gibi.
<laughs> Red'e katıl.
Ne?
Red'e katıl.
Ya Red'e katıl diyorsun, balans oluyor.
Ya şu an Red'de yer varken katıl yani.
Ne, hala orada mısın?
Ha katıl.
Amına koyayım.
Farklı bir şey alayım. Bugünlük. Hadi bugüne davulda 6 M1 yapayım.
Ne yapayım?
<laughs> Davulda 6 M1. Hani Pyro. <laughs>
Aa, amına koyayım ya.
Karşı takımı kanser edeceğim.
Bak hangi şey önerirsin bana şu anda?
Ha Red'e katıl.
Buldum lan. Hadi ben de biraz deli edeceğim şimdi. Red'e katıl.
Siktir git lan base'e.
Gel.
İstediğimi yapamadım. Neyse bir.
Neredesin?
Öldüm. Senden ne haber?
Nerede bu maviler? Nereden çıkıyorlar?
Sen bu haritayı hiç oynamadın mı lan?
Ha şey, hangi map lan, ben de onu da unuttum.
Dusty Bowl hala aynısı.
Ha o. Hop.
Sen nasıl ölmüyorsun lan hala? Abi o sniper'a iki kere vurdum, nasıl ölmedi? Güzel. Hocam siktir git.
Backstep başarısız oldu ama sentry'yi aldım.
Bu arada sniper oynuyoruz bak.
Hedeflerini vurabiliyor mu bari? <laughs>
Vurabiliyorum da ölmüyorlar ama.
Yani kafadan vurulurlar.
Şey, kafadan vurun. Aha. Gel.
Ben bence revolver'ımı değiştireyim. Beceremiyorum ki.
Ne zamandır da sniper oynamamıştım bu arada. Ben öleceğim ya, yanmaktan öleceğim. Abi yanma. Aha. Abi Can beni kurtardı. Aa. Telefon bir dur ya.
Ben bir heavy alayım. Madem orası hold out.
Ya abi şu doktora sokacağım. Spy?
Bir de bağırsaydın spy diye.
Abi mavilere geçtim Allah kahretsin.
Oğlum sen de hep kaybeden takıma geçiyorsun ya. <laughs>
Biraz. Burada spy var ama.
Bize kaç heavy var ya? 3 tane.
Oğlum var ya.
Yalnız. Aa, biri daha balans yedi. <laughs>
Herkes balans şu an. Öl. Ne daha vurdu. Hop. Git.
Bugün bok gibi oynuyorum ben, onu fark ettim.
Ben de bok gibi oynuyorum, onu fark ettim. Hop git. Sniper oynamayı da özlemişim ama ha. Harbi diyorum.
Kaç sniper'sınız lan siz? <laughs>
Oğlum bayağı sniper var bizde de ha. Ama iyi oynuyorum. Hop öl. Sen de öl. Erdem oyunun en iyi oyuncusu benim bu arada.
Yalnız kaybedeceksiniz, haberiniz olsun.
Oyunun en iyi oyuncusu benim Erdem.
Şu Uber basan başarmazsa tabi. Bak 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 Pyro'ya bak.
Burada.
Lan. Medic gebereceğim medic. <laughs>
Sen neredesin? Ben seni hiç bulamadım.
Control point'i savunuyorum. Nerede olacağım?
Nerede?
Artık öldüm, beni aramana gerek yok. Yalnız kaybetmek üzeriniz kurtardınız son anda.
Sen kimsin, ben onu anlamadım hala.
Soldier.
Ha, Soldier. Tamam. Ya bak beni tek öldürenler spy. Beni bir tek spy'lar öldürüyor.
Bugün medic avlamaya geldim. Avlayamadım.
Öl lan. Ha sen değilmişsin.
Tüm soldier'ları ben mi zannediyorsun? <laughs>
Heh.
Aha. Adamı öldürdüm ama adam da beni öldürdü.
Öl. Buradaki demo ben sen değilsin zaten.
Artık soldier da değilim abi.
Ha Soldier'sın, evet.
Artık soldier değilim dedim az önce.
Nesin?
Figure at.
Ya figürat ne oğlum?
Hannibal.
Ben niye sniper halimle buraya geliyorum ya? 3 canımla. Abi 3 canım kalmış şurada. Abi Gökdeniz'in bana yazdığı şeye bak. Lan Apo Domino's'ta orta boy kaç lira? Gelin lan. O sen misin? Yok.
Tam seni kurtarıyorum. Ben engineer'ım.
Ha, engineer'sın.
Engineer Gaming. Dun, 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 dun.
Daft Punk Robotro. Hadi bakalım. Spy görüyorum şurada be. Hadi spy.
İnşallah öldürür o spy seni. <laughs>
Gökdeniz'i bir yazacağım, beklesene.
Aha. Tam ben buraya gelme zaten sep yerim.
Bizim evin yakında bir Domino's var da.
Böyle birisi geldi. Diyeceğim nereye kuracağım ben? Hadi onu da buraya kurayım.
Tüh! Var. Ve biz öndeyiz. Oğlum o zaman buraya
Öndesiniz de 2 dakika geçmeden point alamazsınız, kaybedeceksiniz.
daha gelemiyorlarsa bence sniper olma gibi anlamım kalmadı.
Ben de şu an sniper yerine başka bir klasa geçeyim.
Aynen aynen. Gel.
As yanlışlıkla yapışkan. Ya siktir ya.
Aha.
Oğlum bu ne lan, bekleyin. Base'den çıkıyorum.
Nasıl ki bana tuzak kurmuş. Kaldı bir dakika. Aldınız alamadınız alamadınız sıçtınız.
Hayır sıçmadık daha değil.
Bir dakika sonra sıçacaksınız işte.
Daha sıçmadık Erdem, dur daha.
İşte bir dakika sonra sıçıyorsunuz.
Hayır sıçmayacağız. Kim dedi sıçacağız diye?
<laughs> Bir dakika sonra sıçacaksınız işte. <laughs> Yukarıdaki timer'ı görmüyor musun? <laughs>
<laughs> Adamı hükmediyor mu?
Bir dakika sonra o adam sana hükmedecek. <laughs> Bak 45 saniyeniz var. <laughs>
Ben başka bir şey alacağım. Pyro almam.
Bu sefer sonra kurtaramayacaksınız gibi. <laughs>
30 saniyemiz kalmış zaten, scout oldum. Erdem bu arada kurtulamayacaksınız diyorsun da.
Gel lan buraya.
Hayırdır lan?
Ya 25 saniye kurtar da göreyim seni.
Bu arada bizden niye bu kadar az kişi kaldı?
Aha Sıdıbay. Anladım. Ve 3 saniye içinde öldünüz.
Öl. Abi yürü git ya. Yürü git abi. Hayır yürü git.
Ha yemişsin ateşi. <laughs>
Ha bir şey diyeceğim de. Ama çok iyi oynamadım. <laughs>
Bakayım. Hayır. <laughs>
Ya bence iyi oynadım.
Yani öncekinden iyi oynadın yani, onu kabul edeyim. Bize geç, bize yer var.
Ya ben niye? Ya size geliyorum ben ya.